Merhaba arkadaşlar. Bundan 1-2 hafta önce yaptığım videolardan birinin altına bir arkadaşımız bir soru sordu. Amerika'da sıkça kullanılan bir ifade hakkında bunu açıklayabilir misiniz diye. Bu videoda ona cevap olarak geliyor. İfade fingers crossed. Fingers crossed. Bir de şeyi vardır onun, sembolü vardır. Şöyle yaparlar. Fingers crossed. Şimdi bunun anlamı, bunun tam bir Türkçe karşılığı yok benim bildiğim kadarıyla. Fakat bu pek de bir şey ifade etmiyor. Çünkü Türkçe ile ilgili birçok şey bilmiyorum ben. Ama bildiğim kadarıyla yok. Varsa da mutlaka yorumlara yazarsınız. Siz biliyorum bu konuda bana çok yardımcı oluyorsunuz. Teşekkür ederim. Bunun açıklaması birçok şeyi kapsayabiliyor. Hayırlısı olsun, hayırlı olsun, senin için dua ediyorum, bol şans, inşallah, inşallah olur. Bu şeylerin hepsini kapsayabiliyor. Şimdi birkaç örnek vereceğim, anlayacaksınız. Mesela bir sonraki gün çok önemli bir sınavınız var. I have a very important test tomorrow. Keep your fingers crossed for me. Yani çok önemli bir sınavım var. Benim için dua edin. Benim için bana şans dileyin. Başka bir örnek. Bir sonraki gün yine bir mülakatınız var. Bir işe gireceksiniz, yeni bir işe gireceksiniz. My job interview is tomorrow. Keep your fingers crossed for me. Yarın, mülakatım yarın. Benim için dua edin, bana şans dileyin. İnşallah olur, hayırlısı. Bütün bunları kapsayabiliyor yani. Fingers crossed şeyi de budur, işareti budur, sembolü budur. Bunu görürseniz, hatta bazen insanlar hiçbir şey demez, sadece böyle yaparlar. Ya tek elle ya çift elle. Bir şey anlatıyorsunuz mesela. I have a very important meeting tomorrow. Karşınızdaki insan da size böyle yapabilir. Bu da demek ki bol şans, sana şans dilerim, hayırlısı, hayırlı olsun vesaire vesaire. Fingers crossed.